Herkese merhaba, ben Pınar Bingül, Instagram'da Pınarso. Bugün sizinle kitap defterime bakacağız. Kitap defterimde 2023 yılında okuduğum kitaplardan alıntılar, özetler, görseller bulunmakta. Toplamda 90 kitap okudum. Bunun mutluluğunu yaşıyorum. Ömrü hayatımdaki benim kendi kişisel rekorum oldu. Çok güzel kitaplar okudum. 2 tane kitabı yarım bıraktım bu 90 kitabın içinde. Onları ama bunun içine eklemedim yarım bıraktığım için. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan bu defteri inceleyelim. Hem de okuduğum kitaplara dair de fikirlerimi aklıma geldikçe söyleyebilirim. Ben çünkü unutkan bir insanım. Hani bir film vardır bilirsiniz, 50 İlk Öpücük diye. Kız uyuyor ve ertesi gün uyandığında her şeyi unutmuş oluyor ya. Ben de onun bir değişik versiyonuyum. Yazmış olsam bile unuttuğum çok fazla şey var. Şimdi defterimin ilk başlangıç sayfasına şöyle bir giriş hazırladım. Şöyle biraz yükseklik yapacağım. Daha iyi görünsün diye. Bir tane daha kitap alalım. Evet. Şu anda sanırım iyi görünüyor. Buraya böyle bir kitaplık çıktısı aldım. Buraya Pınarso Books yazdım. Buraya da şöyle bir cümle yazdım. Kimi kitap bana alıntılar, kimisi unutulmaz karakterler, kimisi hikaye verdi. O nedenle içinde tek tip bir düzen yok defterimin. Böyle olmasını sevdim diye not almışım. Buraya geldiğimiz zaman da yine böyle bir görsel oluşturdum. Yine burada kitaplar var. Burada iki tane böyle imza çıktısı buldum. Böyle retro bir şey. Bazen okursun ve bazı cümleleri kalbine yazmak, orada saklamak istersin ve kalır da orada. Yeniden hatırlanmak için arşivlenir. Hatırlayınca bazen gülümsetir, bazen acıtabilir. Her ne olursa olsun bazı hatırlanmaya değer cümleleri bu defterde saklamak istedim ve defterime layık olmaya çalışacağım diye böyle kendime bir söz vermişim. Sonra defteri sayfayı çevirdiğimizde buraya böyle bir pencere yaptım. Elimde bu görsel vardı. Bunu böyle değerlendirmek istedim. Hayat yazınca, sevince, okuyunca güzel diye. Şöyle pencerem. Şurada da şöyle bir tül var. Bir kumaş parçası var. Buraya okuduğum kitapların listesinin puanlamasını verdim. Yani burada puanlar var. Burada da kitabın isimleri var. Okudukça kitabın ismini ve puanını yazdım. Burada yine bu şekilde ve hangi sırayla okuduğum yer alıyor. Şu yukarıda da puan tablosunun toplamı var. 19 kitaba 5 puan vermişim. 15 kitap 4 yıldız almış. 9 kitap 3 yıldız almış. 5 kitap 2 yıldız almış. 6 kitap da 1 yıldız almış. Yani biraz acımasız davranmışım bazı kitaplara. Mesela 1 yıldız verdiğim kitaplardan birkaç tane örnek söyleyeyim. Dikenlerin Dili. Ya aslında bir de değil yani. Ondan sonra Hırsızların Yemini, ona da 1 vermişim. Neyse, her neyse, birlere çok bakmayalım. Burada da bu sayfada da aylara göre hangi kitapları okuduğum yer alıyor. Mesela birinci ay 2 kitap okumuşum. İkinci ay 5 kitap okumuşum. Mart'ta 3 kitap. Nisan'da 3 kitap. Mayıs'tan sonra bir açılma oldu bende. Yerdeniz Büyücüsü'nden sonra daha da açılma oldu. Yerdeniz, arkasından Sis Soylu, arkasından Rüzgarın Adı. Böyle üst üste çok çok iyi kitapları üst üste okuyunca daha da böyle kitap okuma açlığım tekrar ortaya çıktı. Bu en son 2020'de çok fazla olmuştu. Burada da benim için yılın en iyi kitaplarının yarışması var. Burada her ay en sevdiğim kitabın adını yazmışım. Daha sonra mesela Ocak, Şubat elemeye gidince bu kalıyor. Mart, Nisan elemeye gidince bu kalıyor. Diğer aylarda böyle 2-2, 2-2 elemeye gittiğimizde benim için Rüzgarın Adı, yani kalbimdeki yeri bir başkadır. Bunu bilen bilir. Narnia, Silmarillion, Savaş Kıran, Kralların Yolu, bunlar da efsaneydi. Şimdi ilk kitabımızla başlayalım. Silmarillion'u ben çok sevdim. Bununla ilgili de ayrıca başka bir defter tuttum zaten. Bunu da ara ara paylaşıyorum. Ya burada öyle bir özet var ki artık işin özü. Yani burada mesela Eru Ilúvatar üçe ayrılıyor. Elfler, Vala, insanlar. Ve bunlar üç köke ayrılıyor yine. Beor Hanedanı, Haladin ve Marak Hanedanı. Ondan sonra 8 tane Vala heyeti. Burada elflerin yine üçe ayrılması. Burada her şeyin özü var. Yani ilk savaş, Valar'ın lambaları, elflerin uyanışı, elf soyları. Ondan sonra burada büyük Valinor'un kararışı. Ondan sonra işte güneş ve ayın oluşması, Ulmo'nun rüyası. Bunlar işte lambalar. Burada birazcık böyle fazla durdum. Yani işin tamamen Silmarillion'un özeti burada. Ve defter içinde böyle minik bir defter de oluşturdum. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani Silmarillion'la tuttuğum defterin miniğini burada da yaptım. Çok tatlı oldu. Bu sayfalara bayılıyorum. Silmarillion sayfamız böyle. Sonra arkaya geçtiğimizde Yüzüklerin Efendisi'ne böyle bir sayfa yaptım. Burası açılıyor ama açamadım ben şu anda. Şöyle yapalım. Böyle. Buraya da Hobbit evi yapmıştım. Onunla ilgili fotoğrafımı ekledim. Burada Yüzüklerin Efendisi ile ilgili bu yıl yaptığım resimler yer alıyor. Ve resimlerin altında da birinci bölümü anlatan kısa bir cümle, ikinci bölümü anlatan kısa bir cümle. Her bölümü bir cümleye indirgedim ve böyle bir çocuğa anlatılabilecek kadar sadeleştirdim. Bu da benim çok hoşuma gitti. Şöyle.
Bir sayfa daha vardı galiba arada. Bir sayfa daha var. Burası da böyle açılır kapanır kapak. Bu sayfa da benim çok çok sevdiğim sayfalardan oldu. Buraya geldiğimizde iki kule. İki kuleyi de resimlemeye başladım ancak bitiremedim. O yüzden sadece bir tane illüstrasyon görseli ve kısaca özeti var burada. Kralın Dönüşü'yle ilgili yine tabii ki 2'yi bitirmediğim için 3'e hiç geçemedim. Burada da bir tane yine illüstrasyon. Burada da benim sevdiğim birkaç tane söz var kitaptan. Burada hatta bazı şeyleri silmemişim bile daha. Burada Büyük Wotton Demircisi'nin özeti var. Turin Turambar'ın kısaca özeti ve birkaç tane alıntısı var. Burada Roverandom'la ilgili yine Tolkien'in kitabı ile ilgili çok kısa bir özet var. Beren ile Lúthien ayrıca defterimde zaten özeti olduğu için buraya çok kısa geçtim. Bir tane görsel, yine bir özet sayfası. Burada Hamlı Çiftçi Gilles'ın yine çok kısa bir özeti ve görseli var. Tolkien'in kitapları ile ilgili şu an bir şey diyemeyeceğim için, yani çok sevdiğim için, o yüzden hepsi 5'te 5 benim için. Gondolin'in Düşüşü yine en sevdiklerimden. Ama okuyun diye tavsiye edemeyeceğim çünkü biraz zor kitaplardır. Şimdi geldik Hırsızların Dansı, Hırsızların Yemini. Benim bu yıl en sevmediğim kitaplardan oldu. Ama yine de özetini yazdım. İçinden alıntı yapabileceğim bir cümle bulamadım maalesef. Yine en sevdiklerimden Yerdeniz. Aşırı severek okudum. Zaten böyle bir resim yaptım. YouTube'da da bu resimle ilgili ve kitapla ilgili uzun bir video var. Sis Soylu. Sis Soylu ile ilgili herhangi bir şey üretemediğim için çok üzgünüm. Üretmeyi çok isterdim. Şuraya kısaca konusunu yazdım. 3 tane de alıntı yazdım. Bir de Kelsier ve Win'in böyle bir illüstrasyonunu yapıştırdım. Fable ve Efsane, böyle bir fotoğrafımı yapıştırdım buraya. Kitaplarla bir fotoğraf çekinmiştim. Buraya yine 3 tane alıntı, bir tane daha yine yıldız alıntı ve kitabın konusunu yazdım. Tabii bana hissettirdiklerini de yazdım. Rüzgarın Adı ve Bilge Adamın Korkusu. Burada bir bölüm mü yapmışım? Şöyle açılıyor yine burası da. Şöyle kitapların kapaklarını da buraya yerleştirmişim. En sevdiğim kitap bu yılın. Bu da yine benim çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Kitap Aşkı. Bunu mutlaka almanızı dilerim. İnsanlar bana herhangi bir konuda bir şey sorduğunda.
İnsanlar bana kitapla ilgili bir şey sorduğunda gerçekten ben de böyle oluyorum. İçini açtığımda da şöyle bir bölüm yaptım. Şimdi tripodu çok oynatmayayım diye üstü gösteremiyorum. Kitaplar bana neyi öğretti? Açık fikirli olmayı, tutkularımın peşinden gitmeyi, empati duymayı, şükretmeyi diye böyle bir karikatür sayfası var. Bunu da böyle çok büyük çıktı aldığım için mecbur katlayarak koydum. Atmaya kıyamadım. Locke Lamora'nın Yalanlarını sevdim mi? Evet, güzel kitap. Gerçekten güzel kitap. Ancak serinin devamını okumadım. 2 cilt daha var bu kitabın. Onları henüz hem almadım hem okumadım. Ama alıp okuyacağım. Locke Lamora'nın Yalanları tavsiye ederim. Elfheim Kralı öykülerden nefret etmeye nasıl başladı? Bunun görselleri mükemmeldi bu kitabın. Şöyle biraz daha öne alayım. Ancak şöyle biraz daha. Yani kitabı ben çok sevemedim açıkçası. Belki Zalim Kral, Zalim Prens serisini okumadığım için olabilir. Bilemiyorum. Buraya geldiğimizde Cam Şato serisi. Toplamda burada 8 kitap görünüyor. Ancak ben birinci kitabı okumadım. Sadece Cam Şato, Karanlık Taç, Ateşin Varisi, Gölgeler Kraliçesi, Fırtınalar İmparatorluğu, Şafak Kulesi ve Kül Krallığı'nı okudum. Ateşin Varisi, Gölgeler Kraliçesi mükemmeldi. Şu üçü mükemmel. İlk iki kitap seriye giriş kitabı sayılabilir. Şu Şafak Kulesi'ni hiç sevmedim. Son kitap da iyiydi. Bununla ilgili de böyle bir resim yaptım. Cam Şato resmi. Ve karanlıkta nasıl göründüğüne dair bir görsel de yapıştırdım buraya. Bunun da içi açılıyor. Bunun da içi açıldığında Aeli'nin hem suikastçı tarafı hem de kraliçe tarafı ile ilgili bir görsel aldım. Evet, şimdi gelelim şuraya. Dikenler ve Güller Sarayı, Sis ve Öfke Sarayı, Kanatlar ve Küller Sarayı. Bu üçlemeyi de çok kısa süre içinde okudum. Zaten eğer seriyi okursanız, yani birinci kitabı okursanız hemen ikinciyi okumak istiyorsunuz. İkinci mükemmeldi. Yalnız artı 18 oldukça smut sahneler var. Bu bilginize olsun. Üçüncü kitabı hiç sevmedim. Yani 1, 4 puansa bu 5 puan, bu da 2 puan falan. Burada kendimi böyle Feyre gibi peri yapmaya çalıştım ve görsel yapıştırdım. Burada da kitapta geçen muhteşem bir şehir vardı, Velaris diye. O şehrin böyle sanki biletiymiş gibi bir şey yapıştırdım. Buraya geldiğimizde Efsane Deha Şampiyon, Efsane Deha Şampiyon. Marie Lu'nun kitaplarını okumayı çok istiyordum ve okudum. Biraz böyle ortaokul çocuklarına yönelik diye düşünebilirsiniz bu seriyi. Bana göre çok çocuksu kaldı. Pek sevemedim açıkçası. Ve karikatürleri de, karikatür değil de çizgi romanı da vardı. Çizgi romanı da bana biraz donuk geldi. Çok sevmedim. Hikayeyi de çok sevmedim. Unutmamak için birkaç tane alıntı yazdım.
Evet, Miras Oyunları. Miras Oyunlarına böyle tatlı bir görsel yaptım. Sahte bir dolar vardı. Doları böyle yırttım iki yanından. Ortaya da kendi selfie'mi yapıştırdım. Buraya da böyle bir görsel buldum. Bu görsel inanılmaz böyle uydu buna. Çünkü bu kitapta bir ev var. Bu ev şöyle anlatmış yazar. Leonardo'nun dehasıyla matematikçi Escher'in dehasının birleşimi ancak böyle bir ev yapabilirdi diye. İki ressamı da tanıyanlar nasıl bir ev olabileceğini hayal edebilirler. Gerçekten çok güzeldi. Bıçak mı, balerin mi sorusu ikinci kitapta cevaplar diye not almışım. İkinci kitap çıktı, aldım ve okuyacağım. Bu kitabı sevdim, Miras Oyunları'nı. Buraya geldiğimizde Dikenlerin Dili benim 1 puan verdiğim kitap ve buraya yazdıklarımı kapattım. Çünkü hoşlanmadığım bir yazım tarzı oldu. Buraya tekrar yazdım. Yine burada da bir hata yapmışım. Bir yapıştırmayla kapattım onu. İçinde masallar var. Yani çok sevemedim. Alıntılarımı yazdım sadece. Savaş Kıran yine benim 5 puan verdiğim kitap serilerinden biriydi. Buraya yine alıntılar yazdım. Şurada böyle bir görsel daha var. Şöyle göstereyim. Buraya da tekrar düşüncelerimi yazacaktım ama yarım kalmış. Devam edelim. Ejderha Mızrağı Destanı. Evet, bu 3 kitaplık bir seri. Alacakaranlık Ejderhaları, İlkbahar Ejderhaları ve Güz Ejderhaları. Ben bunu kısa bir süre içinde okudum. Biraz böyle Yüzüklerin Efendisi tadı olan bir seri. Ancak buradaki Laurana karakteri benim bu seriyi okumamdaki en önemli karakter oldu. Çok korkak, kendinden emin olmayan, sürekli bir erkek için ağlanan, sızlanan bir karakterden savaşçı, şövalye bir kraliçeye dönüştü. Bunun gelişimini okumak mükemmeldi. Evet, Kalpsiz kitabı. Bu da çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Zaten böyle bir illüstrasyonunu çalıştım. Buraya da yapıştırdım. Buraya da kalp şeklinde böyle sanki hapishane hissi veren böyle bir görsel yaptım. Biraz şöyle yaklaştırayım. Buraya da böyle kekler yapıştırdım. Çünkü bu Catherine'in en büyük hayali pastacı olmaktı. Catherine dediğim kişi de Alice Harikalar Diyarı'ndaki kötü kraliçenin gençliği. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. İçinde hiçbir artı 18 hiçbir şey olmadan çok tatlı, çok güzel bir aşk kitabıdır. Dünyanın Ucundaki Fener, yıllar sonra Jules Verne kitabı tekrar okudum. Bana inanılmaz sade ve kolay okunan bir kitap geldi.
Hatta bir gecede okumuştum galiba. Oldukça da inceydi. 3 deniz feneri bekçisinin korsanlarla olan mücadelesi ama iki tanesi hemen öldürülüyor. Bir tanesinin hayatta kalma mücadelesi anlatılıyor. Güzel bir kitaptı ama çok daha uzun olabilirdi. Evet, Uyuyan ve İyi kitabı. Bu kitap Neil Gaiman'ın bir kitabı. Neil Gaiman yazmış ve inanılmaz resimlemeleriyle kimdi? Chris Rindell miydi? Çizerini şu an tam hatırlayamadım ama muhteşem çizimleri vardı. Kitabın hikayesini gerçekten hiç beğenmedim. Buraya sadece birkaç alıntısını yazdım. Filippo, Ben ve Kiraz Ağacı. Bu kitap çok duyguluydu. Görmeyen bir kızın insanlara nasıl destek olabileceğini gösteren harika bir hikayeydi. Hatta burada bir cümle okumak istiyorum size. Dünyada en zor şey bir kuşu özgür olduğuna inandırmaktır. Çok güzel bir cümle bence. Mutlu olmak için kendinle olan düşüncelerini değiştirmelisin. Bu da çok güzeldi. Umut dolu kelimelerin, daha doğrusu güzel şeyler ifade eden şeylerin mavi renkli olduğunu hayal ederim. Oysa babamın kelimelerinin rengi, babamın kelimeleri renksizdi. Babamın gözyaşları derin kokuyor. Peki ama deniz bu kadar güzelken babamın gözyaşlarının neden can yakıcı? Böyle bir alıntı yapmışım. Çok güzeldi. Evet, tavuk bacaklı evde böyle bir maketini yaptım. Yani ben de böyle bir iz bıraktığı için, çok çok sevdiğim için böyle bir maketini yaptım. Buraya da fotoğrafımı yapıştırmışım tavuk bacaklı evle. Evet, güzeldi. Karga Jack, Baba Yaga, Marinka. Gökyüzünün diğer tarafı North ve Nimt, iki farklı dünyadan. Birisi gökyüzü dünyasından, birisi yeryüzü dünyasından. İki farklı bakış açısıyla yazılan bir kitap ikilemesiydi. Ve iki yazar yazmıştı. Bu da çok hissediliyordu. Yani keyifli bir kitap sayılabilir. Eğer ortaokul ve lisedeyseniz çok çok keyifli. Martin Eden, yani Martin'i nasıl anlatsam bilemiyorum. Zaten şöyle bakabilirsiniz. Eğer bazı şeylerde notlarım ne kadar uzunsa ve notlarımın yazısı ne kadar güzelse o kitabı da ne kadar sevdiğim aslında ortaya çıkıyor. Yani bu kitap gerçekten çok özel bir kitaptı. Buradan alıntılar okumak isterim ama hangisini okusam bilmiyorum. Yani o kadar güzeldi ki. Çok çok güzeldi.
Ben zaten bununla ilgili alıntılarımı 1000 kitapta paylaşmıştım. Şimdi bölmeyeyim süreci. Evet, Cinder serisi az önceki Kalpsiz serisi gibi bir masal uyarlaması. Cinderella'nın daha böyle cyborg olduğunu düşünün. Böyle robot gibi ve Yeni Pekin'de yaşadığını düşünün. Yine bir prensimiz var. Çok ilginç, enteresan bir planlama, düzenleme yapmış yazar. Sevdim. Keyifli bir kitaptı. Ve bu sayfada gerçekten çok tatlı oldu bence. Evet, buradan sonra Brandon Sanderson'ın Kralların Yolu, yani Fırtına Işığı Arşivi serisinin bütün özet kısmı yer alıyor. Yine burada da böyle incik cincik yazmışım. Çok karmaşık görünebilir. Ama bu benim anladığım yapıda. Yani karakterlerin ayrılması, şeması, özetleri, karakterlerin ana özellikleri. Yani ben şu sayfaya baktığımda bu kitabın özetini görebiliyorum. Bu benim için çok önemli. Kralların Yolu 2. Burada da yine kapakları var. Devam ediyor kitap. Burada yine bir görsel daha var. Parlayan Sözler 1. Parlayan Sözler devam ediyor. Parlayan Sözler 2. Offbringer 3. roman. Yine böyle çok ince ince notlarım var. Devam ediyor. Offbringer 2. roman. Karakterlerin yine sözleri, olay örgüsü. Yani müthiş bir başyapıt. 8 kitaplık müthiş bir başyapıt. Zordu. Okuması zordu. Burada Dalinar'ın background'u diye yazmışım. Yine özetler özetler. Savaş Ritmi son yayınlanan kitap ama bir cilt daha yayınlanacak. Savaş Ritmi 2. Sonra neye geliyoruz? Bakalım, tekrar devam ediyor. Burada da okurken kendimin böyle bir fotoğrafını yapıştırmışım. Burası kalkıyordu diye hatırlıyorum ama yapıştırmışım demek ki. Buraya geldiğimizde yine son özet ve serinin toplu fotoğrafı. Evet, Narnia Günlükleri. Narnia Günlüklerinden dolap yaptım. Bastı bacağın resmini yaptım. Büyücünün Yeğeni adlı yine serideki ilk hikaye. Çok çok güzel oldu bu sayfamda. Yazım güzel oldu. At ve Çocuk. Arada bir tane daha vardı galiba. Yok, At ve Çocuk. Prens Caspian. Şafak Yıldızı'nın Yolculuğu. Gümüş Sandalye.
Son Savaş. Narnia'da böyle bu şekilde bitiyor. Arayışlar diye bir klasik okudum. Yine onun özeti var burada. Son Hikaye Anlatıcısı diye yine böyle bir kitabın özeti. Çok sevemediğim iki kitaptır. Bir Kimya Meselesi çok çok güzel. Gözüm kapalı herkese öneririm. Şu anda da annem okuyor bu kitabı. O da çok beğendi. Harika bir kitap. Elizabeth Zott karakterini hayatım boyunca unutmayacağım. Burada Kayıp Eczacı yine güçlü bir kadının intikam hırsı ve hikayesi, eczacı bir kadın. Nella, Eliza ve Caroline'in bu üçlünün birbiriyle olan bağlantısı, gizemi çok çok güzeldi. Gerçekten çok sevdim. Harika bir kitaptı. Ayıyla Konuşan Kız, bunun da heykelini yaptım. Çok güzel bir hikaye, öneririm. Kadınlar Ülkesi yine harika bir roman. Bilim kurgu, İthaki bilim kurgu klasiklerinden kesinlikle öneririm. Böyle bir anime izledim ama büyük ihtimal bunun kitabı da vardır. Kitabı henüz bende yok ama animeden notlar çıkardım ve böyle bir resmini yaptım. Violet Evergarden'ın. Küçük Kadınlar, karakterleri tek tek yazdım, özelliklerini yazdım. Böyle mini bir özet sayfası hazırladım. Burada bir görsel yok. Bunda ben de kendime hayret ettim neden görsel hazırlamadım diye ama oldukça fazla özet var. Dördüncü Kanat kitabının özet sayfası. Bayağı böyle bölüm bölüm özetledim. Hatta videosunu da çektim. Çünkü 2 ve 3. kitap gelecek. O kitaplara başlamadan önce hemen buradan okuyup öyle başlayacağım. Bir Kuzey Macerası Jack London'ın hiç hiç beğenmediğim bir kitabı oldu. Sahipsizler Genç Timaş'tan bir kitap. Şöyle indireyim, durmuyor artık defter. Bir yetimhane hikayesi. Bu dört çocuk yetimhaneden kaçıyor. Onları sahip evlat edinmek isteyen bir adam var ama kötü. Gemide çalıştırıp onları böyle öldürünceye kadar çalıştırmak istiyor. Ve burada biz kimin hikayesini izliyoruz? Milu'nun hikayesini, arkadaşlarının ona yardım etmesini, hem bu yetimhanenin müdüresinden hem de bu kötü adamdan, adı neydi bu kötü adamın ya? Bakayım bir yazmış mıyım? Yazmamışım. Onları evlat edinmek isteyen kötü adamdan kaçışları. Çok tatlı bir hikayeydi. Birkaç günde okunabilecek, gençlere öneririm. Özellikle ortaokul öğrencilerine. Hava Adamı Ariel yine İthaki bilim kurgu klasiklerinden mükemmel bir kitaptı. Bu arada biz Su Adamı'nı neden atladık? Su Adamı'nın da hikayesi. Su Adamı'nı atlamışız sayfasını. Su Adamı'yla Hava Adamı Ariel, Alexander Belyayev'in iki kitabı. Su Adamı'nı aşırı sevdiğim için hemen bu kitabını da aldım. Bunu da aşırı sevdim. Gözüm kapalı tavsiye ederim. Burada Tek Gerçek Aşklar diye Taylor Jenkins Reid kitabı olan.
Ve bir günde okunabilecek kadar hızlı, akıcı bir aşk üçgeni olan hikaye Emma, Sam ve Jess arasında. Emma ailesinin kitap evinde çalışan ama kitaplardan nefret eden bir seyahat yazarı. Jess olimpiyatlara hazırlanan yüzücü ama yüzmekten nefret edip doğa belgeselcisi oluyor. Ama helikopteri düşüp bir adada mahsur kalıyor. Daha sonra 3,5 yıl sonra dönünce Emma başka birisiyle nişanlanmış oluyor ve bunların arasındaki bu döngüyü anlatıyor. Çok kısa ve soluksuz okunabilir. Keyifliydi ama yani öyle anladınız. Buraya Kusursuz diye bir kitap okuyacağım. Buna ben başladım. Yarım bıraktım ama buna devam edeceğim. Bu sayfaya da onunla ilgili düşüncelerimi yazacağım. Burada bir kış masalı üçlemesi var. Bir kış masalı üçlemesinin özetleri var. Şöyle göstereyim. Burada da benim bu kış masalı ile ilgili kendime hazırladığım böyle bir görsel var. Şöyle göstereyim. Bence çok tatlı oldu Buz Kralı'yla. Burada da yine özetlerimin devamı var. Şöyle göstereyim. 3 sayfa. Böyle yanıma defteri taşımayınca artık kağıtlara yazmaya başladım ki kağıtlardan da buraya kaydedebileyim. Böyle de bir pencere yaptım buraya. Çevirdiğimiz zaman şimdi bugün okuyacağım bu kitap zaten yanımda. Bunu buraya özetleyeceğim. Nedense farklı bir dilde çıktısını almışım. Onu fark etmedim Pinterest'ten indirirken. Sonra Kalpsiz kitabı, bu kitabı okudum. Buraya da onunla ilgili düşüncelerimi yazacağım. Henüz yazmadım. Denizin Altına Düşen Kız kitabını okudum. Yanımda defterim yoktu. Özetlerini buraya yazdım. Şöyle 3 sayfa. Miyazaki'nin Ruhların Kaçışı, Ruhların Dönüşü müydü? O kitap, o animeyi izlediyseniz bu onun deniz altında geçen versiyonu diyebilirim. Oldukça keyifliydi. Tavsiye ederim. Burada da artık son sayfa pen test bölümü var. Yani bu defterde kullandığım kalemleri test ettiğim bölüm. Ve burada da benim her zaman kullandığım Lamy kalemi yapay zeka ile böyle tatlı bir karaktere dönüştürdüm. Burada da böyle kendi karikatürüm var. Ve defter de artık son sayfası burada bitiyor. Son sayfaya kadar kullanmış oluyorum. Burada bir cep bölümü var. Ay, açamadım. Buraya da bir daktilo resmi yapmıştım. Onu koydum. Burada da böyle daktiloda type mı yazıyordu? Bir şey yazıyordu. PB'yi gördüm. Burayı kestim böyle.
Evet, benim defterim böyleydi. 90 kitap. Yarım bıraktığım iki kitap Hırsızların Yemini ve Tanrılar Okulu'ydu. Onları buraya yazmadım. Sadece Hırsızların Yeminini okudum. Hırsızların Dansı'nı yarım bıraktım. Ya da tam tersi. İkili kitaptan. Her neyse. Evet. Böyleydi. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Benim için çok güzel bir yıldı okuma anlamında. Keyifliydi. 2023-2024'te de böyle bir defter tutacağım. Ama büyük ihtimal daha az görselli olur. Çünkü gerçekten bu defter artık kapanmıyor. Defterin markasında şöyle şurada netlemeye çalışayım size. Şeyin altına da yazmaya çalışırım. Bakayım. Ay, içinde yazıyordur zaten ama ben tabii içini böyle komple kapattığım için hiçbir şey görünmüyor. Evet, görünmüyor maalesef. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.